Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üstümde gördüğünüz zombi kıyafetini bir elmasa alabilirsiniz. Hemen size nereden aldığını gösteriyorum. İlk önce şuradaki market logosuna basıyoruz. Sonra en aşağıdakinden ikinciye basıp yani indirimlere basıyoruz. Ben aldığım için burada hiçbir şey yok. Siz buradan bir elmaslık olan şeyi alıyorsunuz. İçinden neler çıktığını gösteriyorum. İçinden üç tane tavuk çıkıyor. bir, iki ve üç. Ben şimdilik bunu büyütüyorum. Sonra buna geçeceğim. Zaten bu sporda. Sonracığıma reklam gitti. Sonra benim tavuğum yıkanmak istiyor. Birazdan yıkayacağım. Buraya giriyoruz ve kostümlere bastığımızda üç tane kostüm geliyor. Hatta dört. Hmm, evet dört. Biri bu. Yani bunun, bu saçsız hali, bu da saçlı hali. Bir de bu. Yani bazı şeyler çıkmıyor arkadaşlar ama. O, ha, bazıları saçsız hali, bazıları saçlı hali. Onu anladım. Ben bu kız zombini çok sevdim. Bir de bunu arkadaşlar. Bir de bu da çok güzel. Ama bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Siz bu meydan okumayı yaptıysanız size bin T L olarak, yani şunun bin T L'si olarak gelecek. O yüzden bence almanızı dilerim. İki dakika dur, şunda her şey çıkıyor mu diye bakayım. Çıkmıyormuş. Bazılarında çıkıyor. Hemen benim tavuğum da duş alsın. Hemen şunu da çıkarayım. Yıldız kılıyor. Çok güzel. Bu arada neden banyoda açtığımı sormayın. Hop. Vah! Çok güzel. Artık uçuyor. Çok güzel uçuyor artık. Şimdi de bunu seçelim. Bir de artık sesimizi büyütmemiz gerekiyor. Şimdi sizinle beraber kostümle bana kim takas yapma, yapar onu göster.
Şarj aletini ver.
Hayır.
Tamam, bir kablosunu ver bari salak.
Al.
Onu, onu kaldır oradan.
Tamam dedim oldu.
Abim geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi bu kostümle kimler benimle takas yapar onu göstereceğim. Yani izleyeceğiz.
Ne yaptın sen gene ya?
Durun arkadaşlar, bir şey yapmam gerekiyor. Ekran fotoğrafı yapmam gerekiyor.
Geç otur izle. Oğlum bu ne alternatif oldu bu?
Durun arkadaşlar. Hemen nerede bakalım.
Sakin ol. Tuşuna bas.
Bu değil mi?
Ekran notu.
Şu kareyi sen
Dur bekle, ben özel abi ayarlayayım kendimi. Havadan pas. Hayır.
tamam seninkini
Hayır, bu olmadı bence arkadaşlar.
Kısa pas. Dur.
Bunu hemen silek yenisini yapalım.
Dur bir. Tamam tamam tamam. Tamam. Dur. Şeye bakmadım daha. Defans. Kaya.
böyle mi yapacağız?
Kaya gel.
Tamam, bu güzel oldu. Biraz da şöyle kırpalım.
Oyuncu değiştir.
Onaylıyorum.
Tamam. Hazırım. Sen de mi hazırsın?
Tamam, ekran fotoğrafı şeyini yaptım.
Ha?
Şimdi de bunu.
Bak alırım her şeyi.
Ya da bu arada arkada abilerim var. Hayır, burada değil de. Biraz bağıramıyorum.
Üzüleceksin. İşte.
Açsana yani o zaman onun şeyini.
Dolpi. Ben bunlardan istiyorum ya.
Web, müzik.
Dolpi kaç tane geliyor?
Festival seçenek.
Dört tane geliyor Dolpi.
Kullandım çalınanlar. O. Seçmek için çarpı işaretine basın.
Lan benim telefonum
Bütün liste. Konsolu.
Buradan basınca oradan hangisini açacak?
E A Sports F C yirmi beş.
oradan açınca oradan açılmıyor.
Bir arkadaşımı davet et.
Buradan oradan
Tamam ben de.
Daha önce bir arkadaşımı davet et.
T.
Daha önce hiç oynamadım.
Festival seçenek. Ezme için yeni. Rekabet oyunu. Bir. Süren se.
Daha önce hiç bir P X oynamamış.
Dayanamadım. A, bir, A, Mayvan.
Neden daha önce hiç oynamamış?
M, Mayvan. Diğer içerikler için aşağı yön düğmesine basın.
Neyse.
Mayvan. Atil iki yüz kırk iki. Değişmeni, amo, değişmene rağmen, am, e, o, I, S, telefon, Y, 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 Müzik kart, K, K. Diğer içerikler için aşağı yön düğmesine basın. Mayvan. Atil iki yüz kırk iki.
Şimdi ben onları atacağım. Onlar kabul edecek mi bakalım.
Her L D sen. Atil iki yüz kırk iki.
Takas.
Herkese söyle.
Her L D sen. Atil iki yüz kırk iki. E A Sports F C yirmi beş.
Tabi tabi tap sarap sap sap sarap.
F C yirmi beş. Hamza Coşkun için yeni bildirim. Tüm sesler kapalı. Mikrofonunuz sona sessize alınmış durumda.
Tabi tabi tap sarap sap sap sap.
On yirmi saat.
O mama
yüz elli.
Aradan geçen yıllara sor, iki aşık aşkı unutur mu? Aşkın huzurlu
Ben de yirmi yapıp bunu alırım ya.
Sen Adi dört değil mi çalıyorsun? Bu mu şarkı?
Arkadaşlar bende nadir yok nedense. Hiç nadir falan çıkmıyor bana. Silahşör köpek. Silahşör kedi.
Finali, finali kim alır?
Ben bahar tavşanı istiyorum. İlk bana iki ayaklı bahar tavşanı verecek var mı? İki ayaklı bahar tavşanı istiyorum arkadaşlar. İki ayaklı bahar tavşanı. Bahar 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 tavşanı. Bahar tavşanı. Bahar. Bahar tavşanı. Beyaz tavşan. Seni her yerde takip eder. Bu da sağlık dostu geliştirmek için sahiplen. Ee, bu sağlık dostu geliştirmek için sahiplen. Seni her yerde takip eder. Neden bu böyle kendi yerlerde aynı? Aha siyah kasklı yine tavuğu. İki ayaklı bahar tavşanı. İstiyor. İki ayaklı bahar tavuğu. İki ayaklı her şey nedense. Yok beş ayaklı. Tabi tabi tap zarap zap zap zarap.
Allah Allah.
Ya biri benimle takas yapsın ya. Var mı? B, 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 B. Ha. Vay vay be be vay vay be be yoksa gerek. Oğlum ya biri bana istek atsın lütfen. Biri bana istek atsın.
Allah.
Tabi tabi tap zarap zap zap zarap. Di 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 di.
Çevire tamam. Lan.
Bir papira bir papira bir papira. Hmm. Neyse arkadaşlar, hiç kimse benimle takas yapmıyor. Şimdi gerçek halime geçeyim. Gerçek.
Abla.
Yani şu ama bunu saçar. Tamam.
Ananı sikeyim, nasıl silah?
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Oğlum çok mu kötü ya? Ben
Hadi bakalım, hadi hadi.
İyi, iyi kötü var.
Hadi Charlie, Charlie. C'ye bir takas gönderdik.
Be.
Ay susadım mı benimki?
Allah.
Benim bir sürü su. Ya. Lan suda mı yatacak? Ha, banyoymuş. Ay bir anda yatak sandım. Hmm.
Al ver.
Benim tavuğum lan o.
Sıkacağım mı? Bravo. Vuracağım mı? Allah be. Güzel.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Hayır.
Bye bye.